Bizim üretim makinelerimiz, fabrikalarımız, milyonlarca dönüm ekili arazilerimiz, ulaşım filolarımız, devasa depolarımız yok. Çünkü bizim bunlara ihtiyacımız da yok. Galata Yatırım olarak bizim işimiz, üretim yapanların hangisinin daha iyi kazanacağını bilmek ve her zaman doğru yatırımı yapmak. Galata Yatırım olarak sermaye piyasasının profesyonellerini bir araya getirdik. Bilgiye ve güvene dayalı kaliteli hizmeti hızlı ve doğru bir şekilde sunarken müşterileriyle yakın ilgi kurmayı hedefledik. Bir terzi her müşterisi için nasıl özel çalışıyorsa biz de müşterilerimize aynı özeni gösteriyoruz. Yatırım uzmanlarımız müşterinin bütçesini, portföyünü, gelecek planlarını inceliyor, yatırımın tam ihtiyacı olan enstrümanları belirliyor ve ona göre hareket ediyorlar. Hisse senedi, kredili işlemler, portföy yönetimi, tahvil ve bono işlemleri, vadeli işlemler ve yatırım danışmanlığı Galata Yatırım'ın müşterilerine sunduğu hizmetler arasında. Halka arz ise bizim çok özel bir uzmanlık alanımız. Risk yönetiminin hassasiyetini iyi bildiğimiz için halka arz seferberliğiyle bu kulvarda da önemli başarılar elde ettik. Firma yapısını iyi inceleyen, bu konuda da bir terzinin göstereceği hassasiyeti titizlikle uygulayan firmamız halka arzın liderleri arasında yer aldı. Büyük firmaların yanı sıra gelişen işletmeler piyasasına yönelerek birçok halka arz işlemine imza attı. Böylece piyasaların hareketlenmesi, küçük işletmelerinde yeni finans kaynakları elde etmeleri ve müşterilerin kazançlı yatırımlara yönlenmesi konusunda başarılı çalışmalar yaptık. Galata Yatırım olarak çalışma anlayışımız ve iş potansiyelimize baktığımızda önemli rakamlar elde ettiğimizi de görüyoruz. Öz kaynaklarımız son 3 yılda %150 artmıştır. Son yıllarda ekonominin yaşadığı krizlere rağmen karımızı %200 oranında arttırmayı başardık. Bizimle küçük yatırımlar büyük kazançlar elde etti. Galata Yatırım olarak bu büyük gücü ve organizasyon yapısını geleceğin yatırım araçlarıyla güçlendirmek ve dünya çapında yatırım organizasyonları gerçekleştirmek için hazırız. Gerekli yatırımları yapan ve adımları planlayan şirketimiz, Forex işlemleri ve yeni piyasalar için gün sayıyor. Yurt dışında özellikle Uzak Doğu ve Kuzey Afrika'yı mercek altına alarak yeni şubeler, irtibat bürolarıyla yeni piyasalara ulaşmayı hedefliyoruz. Biz, Asya ve Avrupa'yı birbirine bağlayan bu önemli merkezde, İstanbul'da kültürlerin, dinlerin ve ekonominin kavşağındayız.
Tüm dünyayı gözleyerek analiz etmek, yatırım araçlarını doğru yönlendirip birlikte çalıştığımız ve çalışacağımız herkese kazandırmak için buradayız. Türkiye piyasalarını doğru tanımak, tüm dikkatini sizin yatırımınıza veren bir aracı kurumla çalışmak istiyorsanız sizi de Galata Yatırım'a bekliyoruz. Galata Yatırım, bilgiyi yatırıma dönüştürür.